Adaletsizlik, yolsuzluk.
Aşırı bir derecede bir zenginin olması yani.
Türk parasının değer kaybetmesi.
Kadın cinayetleri.
Hepinize merhaba Gebze T V izleyicileri. Bugün insanlara Türkiye deyince akıllarına gelen ilk üç şeyi soracağız.
Adaletsizlik, yolsuzluk.
Devletin iyi yönetilmesi, enflasyonun çok olmaması, aşırı bir derecede bir zenginin olması yani. Ben bunları şu anda görüyorum.
Türk parasının değer kaybetmesi, Türkiye'nin de değer kaybetmesi. Bundan da üzüntü duyduğumuz.
Türkiye denince aklımıza gelen ilk şey birincisi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, ikincisi güzel memleketimizin her yeri, üçüncüsü Gebze.
Adaletsizlik bir, ee, parasızlık iki, bir de İslam geliyor. Düzelmez. Tayyip'in başına düşmesi lazım.
Ekonomi, kadın cinayetleri, ülkemizin bu durumu içler acısı.
Ekonomi, e, kadın cinayetleri, e, başka da Çay.
çay.
Şu sıralar zaten kadın cinayetleri çok fazla artmaya başladı.
Caydırıcı cezalar verilerek önlenebilir. Şu an hiç ceza bile verilmiyor.
Evet, bence de.
Bu çok rahatsız edici bir durum.
Yani kadınlar artık cidden dışarı çıkamaz hani durumda oldu. Mesela ailelerimiz dışarı çıkarken falan bile hani yani korkuyla falan yolluyorlar. Biz de hani bu durumdan cidden hani şikayetçiyiz. En kısa zamanda bunun içinde hani e, bir ceza falan gelmesini bekliyoruz. İdam falan da olabilir. Yani bilmiyorum, bir şekilde bir ceza gelsin çünkü artık yapmasınlar yani. Sonuçta kadınlar hani ne zorluklarla çekerek bu dünyada savaş veriyorlar. Yani bu şekilde Türkiye yani bu gidişle bilmiyorum sonu ne olacak.
Ekonomik kriz, doların on lira olması ve adaletin olmaması.
Vatanım, canım, milletim, başka bir şey yok bence. Ben vatanımı seviyorum, herkesin de sevmesini istiyorum. Aklıma gelen sevmek.
İstanbul.
Ankara. Bilmiyorum. Başka Atatürk geliyor bir de.
Evet. Ekonomi.
Eğitim. Başka sosyal güvenlik.
Çökmüş gibime geliyor çünkü okul sistemimiz de yani bitti artık. Ben bu iki senedir okula gidip geliyorum ama geldiğimden ne anladım ne bir şey oldu yani.
E, pahalılık, hayat pahalılığı, e, koronavirüs, işsizlik.
Komik bir ülkeyiz. Hani troll üst seviyede zaten Türkiye'de başlar geçmiş. Adalet aklıma geliyor. Mesela okuyup da atanamayanlar mesela bunlardan biri olaraktan söyleyeyim. Karışık bir ülkeyiz. Gitgide de karışıyoruz hani. Çoklu millet oluyoruz. Mesela o konuda da çok rahatsız millet. Ya aslında siyasete girmek istiyorum ama atanamadığım için daha ucu siyaset o konuda hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Yarın bir gün önüm kesilir diye. Ama sorarsan Türkiye'den memnun musun? Şu anki durumundan memnun musun? Ülkenin yüzde seksenine aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Memnun değilim. Hani gelecek olarak da pek umudum olmuyor. Pek şey düşünmüyorum.
İnşallah hakkımıza hayırlısı olur. Ülkemiz hakkında da hayırlısı olur. İyiye gideriz.
Allah Türkiye denilince aklıma yoksulluk, sefalet, açlık, susuzluk her şey geliyor yani. Geçim derdi. Yani şimdi kadın cinayetleri arttı. Kadın cinayetleri geliyor. Yani gençler olarak çok ümitsiziz ya. Yani geleceğe karşı bir düşüncemiz, hiçbir şeyimiz yok.
Kadına şiddet çoğunlukla aklıma geliyor. Ekonominin kötü olması özellikle gündemimizde.
İyi bir gelecek olmayan bir ülke diyebilirim. Toplumuna önem vermeyen bir hükümete sahip diyebilirim. Beyin göçünü içeride tutamayan biri diyebilirim yani. Bir ülke diyebilirim.
Bayrak, vatan, iman.
E, şu an valla özgürlüklerimizin kısıtlı olması, ekonominin bitik olması, adaletin olmayışı, e, yani memleketimiz dip yapmış. Söyleyecek olduğum bu. Yani herkes fakir.
İstanbul, Atatürk geliyor. Ben zaten Türkiye'liyim ya. Bir de Fatih Sultan Mehmet geliyor.
Yani çalışmadan başka bir şey biz bir şey görmüyoruz yani. Ekonomimizi görüyorsunuz yani. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok yani. Asgari ücrete devam. Yani vallahi beş kuruş paramızdan hiçbir şey gelmiyor. Şimdi Akbank'a gidiyoruz, şimdi şişelerine gidelim yani. Millet aç.
Pahalılık, işsizlik, iş yok, iş, millete iş yok, gençlerimize iş yok.
Ee, eşitsizlik, adaletsizlik, başka ee, ekonomi, başka hiçbir şey gelmiyor.
Ya tabii güzel şeyleri ardında bırakan şeyler geliyor tabii aklımıza. Mesela güvensizlik, mesela sokağa çıktığım zaman kendimi güvende hissetmiyorum. Ondan sonra arkadaşım dediği gibi gelecek kaygısı ki bizim yaşıtlarımızda gerçekten gelecek kaygısı çok fazla var. Ekonomi, ekonomimiz. Bu bile artık bize bir dert yani. Hani bizim yaşıtlarımıza bile bir dert olmuş durumda. Aslında farkındalık gerçekten hani keşke herkes farkında olsa da bir e, el ele verip bunlara bir çözüm bulabilsek.
Evet.
Dolar, Türk lirası,
Trafik.
Trafik.
Ben kopya verdim zaten. Dolar dedim, trafik dedim. <laughs> Onu siz söylediniz. Üçüncüyü ben söyleyeyim. Geri kalan ikiyi siz tamamlayın. Ekonomi zaten para olarak ekonomi dedik zaten. Onu vurgulamaya çalıştık da. Onun haricinde aslında söylenecek o kadar şey var ki şimdi mikrofonu uzatınca biz de tıkanıp kaldık haliyle burada. Herhalde bir de asgari ücret diyebiliriz. Benim şimdi yaşım kırk. Bundan yirmi sene önce de aynı şeyler konuşuluyordu. Şimdi yirmi sene geçti o zamandan bu zamana. Yine aynı şeyleri konuşuyoruz. İnanın kafam çok karışık. Yani bir şey söyleyemiyorum yani düzelir mi düzelmez mi? Yani birkaç şeyler de geldi tabii ki. Başka partiler de geldi. Başka hükümetler e, bitti. Başka hükümetler geldi. Aynı sorunlar devam ediyor. A K P'den önceki dönem de aynıydı. A K P geldi. Yine aynı sorunlar devam ediyor. Sonraki gelen e, hükümet bir şeyler yapabilir mi? Hiç umudum yok pek ama bakalım yani umut ekmeğin hani fakirin ekmeğidir derler ya. Şimdi o, o düzeyde gidiyoruz.
Atatürk, yardımlaşmak. Başka bir şeye gelmiyor.
Para.
Ee, ekonomi, adalet.
Misafirperverlik, mertlik, adaletsizlik.
Hayat pahalılığı, terör, enflasyon.
Hiçbir şey.
Ee, baklava. Şu an hiçbir şey gelmedi.
Merhametli bir ülkeyiz. İnsanları, halkımız da öyle. Zor durumda olan halklara, şahıslara, ailelere elimizi kolayca uzatabiliriz. Ee, ikinci olarak da hangi kesim olursa olsun sevdiği zaman çok böyle öngörüsüz, koşulsuz seven bir insanız. Bu da sevdiğimiz kitleleri, hareketleri eleştirmekten bizi alıkoyan bir halka sahibiz. Bu her kesimde böyle. Dinine bağlı ve vatansever diyebiliriz.
Özgürlük, güzellik. Yani Türkiye güzel bir ülke. Her şey akla gelmesi gerekir yani. Türkiye gibi güzel bir ülke var mı ya? Yani her şeyiyle Türkiye'yi önce sevmemiz gerekir ya. Yani ta dışarılardan insanlar Türkiye için, İstanbul için gezmeye geliyorlar, görmeye geliyorlar.
Fakirlik. Ha, üç tane. Gezme yerleri çok iyi mesela Antalya falan. Eğitimi kötü. Ee, bu kadar.
Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kırmızı butondan abone olmayı ve yanındaki çandan bildirimlerimizi açmayı unutmayın.